Önemli bir başarı. Sen Merve Nur'la birlikte altın madalya kazanmayı başardın. İlk olarak duygularını alalım. İtalya, Polonya, Rusya, Macaristan gibi güçlü ülkeleri geride bırakmayı başardınız. Nasıl yorumlayalım bu başarıyı?
Evet. Vallahi çok mutluyuz. Dünya Şampiyonası'ndan sonra Avrupa Şampiyonası çok güzel oldu. Sezonu çok güzel bir şekilde kapattık. Dünya Şampiyonası'ndan sonra ilk hani şampiyon olduk mu olmadık mı gibi bir döneme girmiştik. Gerçekten bunu yaptık mı diye. Avrupa Şampiyonası bunun tamamen tesadüf olmadığını, gerçekten bizim de artık dünyada sözümüzün geçtiğinin göstergesi oldu. Bu yüzden çok mutluyuz. Çok güzel bir kamp süreci geçirdik. Zorlayıcı bir kamp süreci geçirdik. Tekrardan yurt dışında kampımızı yaptık. Ama güzel bitti. Bütün takım arkadaşlarımla hepimiz madalyayla döndük. Madalya dönmeyen arkadaşımız bile gayet iyi bir derece yaptı uluslararası arenada. Çok güzel bir şekilde sezonu kapattık yani.
Evet, sözü Murat abiye bırakayım ben.
Peki ben de tebrik ederek başlamak istiyorum. Gerçekten kürekte özellikle kadınlarda elde edilen başarılar beni bir kat daha mutlu ediyor.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar geçmişe doğru baktığımızda hep erkek kürekçilerimizden bahsederdik. Onların başarılarını alkışlardık uluslararası alanda. Ama son dönemde böyle bir çıkış var. Siz de hafif kilo Ümit Kadınlar iki çifte de Merve Nur'la beraber hem önce Avrupa sonra dünya şampiyonu. Daha doğrusu önce dünya sonra Avrupa şampiyonu.
Evet.
Gerçekten büyük başarılar bunlar. Bizim alışık olmadığımız, özellikle kadın küreğinde alışık olmadığımız başarılar. Bunu neye bağlıyorsun? Yani bu son dönemdeki özellikle kadınlar tarafında kürekteki hareketin gelişmenin sebebi nedir sence?
Bence iki alanda da kulüplerimizin etkisi var. Artı bu pandemiden sonra gerçekten kürek sporu tanınmaya başladı. Bu da bizim için ekstra bir sporu öne doğru çıkarttı. Kadınlar anlamında da ya zamanımız geldi demiş olabilirim. Verilen imkanlar, federasyon aynı zamanda Fenerbahçe sporcusu olarak Fenerbahçe'nin verdiği imkanlar daha çok değişti. Daha eşit bir şekilde imkanlarımız var artık erkeklerle. Bunun da gerçekten karşılığını her türlü almaya başladık. Ve bu da çok güzel bir şey oldu. Galatasaray'da aynı şekilde. İmkan verildikçe hani gerçekten kadınların bir şey nasıl anlatayım? Kadınların da bir şeyler yapabildiği erkeklerden, hatta erkeklerden yeri geldiği zaman daha da iyi şeyler yapsın göstergesi oldu diye düşünüyorum bunu.
Aslına bakarsan ben de seninle aynı fikirdeyim. Özellikle Türkiye'de kadın sporcular ne zaman yeni bir branşta kendini göstermeye başlasa eninde sonunda erkekleri geçiyorlar.
Evet.
Türkiye'de böyle bir gerçek de var.
<laughs>
Boynuz kulağa geçiyor derler ama böyle bir ayrım yok. Türkiye'de ve dünyada da artık herkes her şey eşit.
Tabii.
Kadın ve erkek sporcuların da eşitliği çok değerli bizim açımızdan.
Evet.
Özellikle Fenerbahçe'de He for She
Evet, onun katkısını gerçekten çok fazla gördük biz.
Katkısı değil mi? Ben de onu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi bakış açılarının değişmesiyle beraber büyük kulüplerimizin de kürek şubeleri her zaman vardı ama şimdi kadınlarımızda daha sık görüyoruz. Ben çok çok gurur duydum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Teşekkürler.
Peki biraz yarıştan bahsedelim mi? Nasıl bir yarış oldu? Final yarışı nasıldı? Önce biraz gerideydiniz, sonra öne doğru geldiniz ve çekişmeli zor bir yarış sonunda kazandınız şampiyonluğu.
Hı hı.
Biraz orayı anlatır mısın? Hani organizasyon nasıldı? Yarış nasıl geçti?
Dünya Şampiyonası'ndan sonra biliyorsunuz Polonya 3. olmuştu bizim Dünya Şampiyonası'nda. Şimdi onların evinde yarış olduğu için açıkçası Merve de ben de Polonya'dan bir atak daha çok bilenmişlik açıkçası bekliyorduk. Aynı şekilde İtalya'da, çünkü İtalya'da dünyada katıldığı ekiple katılmadı. Farklı bir ekiple katıldı. Bütün ekipler yeniydi Macaristan ve bizim ve Polonya dışında. O yüzden daha çok bilenmiş şekilde bekliyorduk. Bir tık aslında ilk yarışın de böyle oldu gerçekten. Ama yine bir şekilde domine ederek öne geçtik. Hani bekledik, bekledik ve sonra gerçekten bütün yarışı kendimiz yönettik ve çok da güzel bir dereceyle yarışı bitirdik. Yani bekliyorduk bir şeyler yapmalarını ama gerçekten hani ne yaptılarsa onların hepsini domine ettik. Yapmışlardır elbette onlar tabii ama güzel yaptık. Yani bizim de kendi şeyimiz çıktı. Nasıl anlatayım? Domine ettik yarışı.
Evet, aslında kürekte tabii hani derece önemli ama taktik de bir o kadar önemlidir. Hani her zaman derece çekmek değil, rakiplerin önünde bitirmek önemlidir.
Evet.
Siz de bunu başardınız.
Evet.
Hani dereceler değişken olabiliyor ama neticede bu bir yarış. Önemli olan finish çizgisini önde geçmek.
Evet.
Siz de bunu başardınız. Bundan sonrası için şimdi Dünya ve Avrupa şampiyonlukları cepte. Büyükler kategorisine geçeceksiniz. Orası biraz daha belki zorlu olacak.
Hı hı.
Bundan sonraki planlar, projeler nasıl?
Evet.
Biraz istersen ondan bahsedelim.
Şu anlık sezonu kapattım dediğim gibi. Şu an bir tatildeyiz açıkçası. Tam ne yapacağımızı bilmiyorum ama büyük ihtimalle Kasım ayıyla beraber tekrardan kamplarımız, Köyceğiz'deki kamplarımız başlayacak. Şu an için tatildeyiz açıkçası. O kürek kısmı tam bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Hani çok da şey değilim ama yani büyük ihtimalle bir iki haftaya zaten tekrar antrenmanlarımız başlar. Çünkü biliyorsunuz bize sezon kapanıyor ve açılması neredeyse böyle göz açıp kapatıncaya kadar.
Doğru.
Maalesef birazcık nankör bir spor yapıyoruz.
Evet, sürekli antrenman gerektiren bir spor.
Evet, aynen öyle.
Ama şimdi baktığım zaman yanlış hafızam beni yanıltmıyorsa kürekte bugüne kadar hiç kadınlarda olimpiyat tecrübemiz olmadı. Hep erkeklerde gittik.
Evet, evet.
Ama şimdi bu hareketlenme beni bu anlamda da umutlandırıyor. Hem de altyapıdan gelen bir güzel hareket bu. Önümüzde 3 yıl var.
Hı hı.
Ve 2024 Paris'te herhalde hayalleri süsleyen organizasyonlardan biridir diye düşünüyorum sizler için.
Evet. Hatta Merve'yle ilk ekip olduğumuz zaman ilk katıldığımız yarış Avrupa Olimpiyat Kotası yarışıydı. Hatta kotayı da 3 saniyeyle biz kaybettik Avusturya'ya. Aslında oradan bile hani bir şeyler oldu, 2024 için bir ışıktı. Sezonun geri kalan kısmında World Cup'ta madalya almamız, sonra dünya şampiyonu, şimdi Avrupa şampiyonu gerçekten olimpiyatta bizim için çok güzel bir yol oldu. İnşallah da 2024 Paris'te umarım ki olacağız.
Yani dünyaya çalışma şeklimize devam ettik. Avrupa'ya da aynı şekilde hazırlandık. Dünyada çünkü bu çalışma şekli tutmuştu bayağı. Zaten hani az çok sonuç, yani şampiyon olacak kafasıyla gitmiştik. Şampiyon olduk, geri geldik. Çok dünya kadar böyle büyük bir sevinç yaşamadık. Biraz da bekledik oldu sanırım bu.
<laughs>
Ama çifte tarih yazdığımız için çok mutluyuz.
Valla biz de siz bu tarihi yazdığınız için çok mutluyuz. Hani kürekte biraz önce Eliz'le konuştuk. Özellikle kadınlar, genç kızlar ve kadınlar tarafında bu tip başarılara çok alışık değiliz henüz. Yeni yeni geliyor. Kadınların kürekteki bu çıkışını sen neye bağlıyorsun? Aynı soruyu Eliz'e de sormuştum. Bakalım sen ne demek istersin bu konuda?
Yani ülkemizdeki bu yaşanan olumsuzluklardan dolayı böyle nasıl desem ülkeyi biraz hani mutlu etmek için böyle içimize ayrı bir şey doğdu. Hani bunu bir amaç edindik. Özellikle kadınların yaşadığı sıkıntılardan dolayı biraz da kadınların gücünü açığa çıkarmayı hedefliyorduk ve başardığımızı düşünüyorum. Hani adım adım daha iyiye gittiğimizi düşünüyorum. Bu yüzden de mutluyum.
Peki kulüpler açısından ne dersin? Biriniz Fenerbahçe, biriniz Galatasaray sporcususunuz.
Hı hı.
Ama çok iyi bir uyum yakalamış durumdasınız.
Hı hı.
Kulüpler de sizi destekliyor ve bugüne kadar alışık olmadığımız bir fair play örneği gösteriyorlar. Bu konuyla ilgili düşüncelerin nedir?
Yani farklı kulüplerde olmamız bizi etkilemiyor. Yani sadece renklerin farklılığından ibaret bizim için. Kafalarımız uyuyor işte. O yüzden hani biz hiç hani sen benim rakibim, sen rakibimsin kafasına girmedik. Uyumu yakaladık ve oradan yürüdük.
Peki yarışı biraz konuşalım mı? Nasıl geçti? Organizasyon nasıldı?
Organizasyon güzeldi. Tabii dünya şampiyonu kadar büyük bir hani ambiyans yoktu. Fakat hani onun bir alt çapı gibisinden biraz daha ülke sayısı az oluyor tabii olduğu için. Ama güzeldi yani.
Pandeminin etkisi oldu mu size? Nasıl etkiledi pandemi sizi?
Pandemi çok etkilemiyor çünkü yarış alanına girmeden önce test istiyorlar. Zaten çoğumuz da aşılarımız olup gittik. O yüzden hani orada da sahanın içinde maskeyle dolaşıyoruz genelde. Sadece suya indiğimiz zaman çıkartıyoruz maskeyi. O yüzden çok bir etkisi olmadı yani.
Peki hazırlık döneminde etkiledi mi sizi? Hani bu Dünya ve Avrupa Şampiyonası hazırlıkları döneminde nasıl etkiledi?
Hazırlık döneminde de etkilemedi açıkçası. Çünkü biz Bosna'ya gittik. Bosna'da hatta Bosna'nın köyü gibi bir yere gittik.
Aha.
O yüzden insan sayısı falan çok azdı orada. Hani çok fazla insanla temasa girmedik. O yüzden orada hiç etkilemedi yani.
Yani kamp çalışmalarında yurt dışındaydınız anladığım kadarıyla.
Evet, Bosna'daydık.
Peki bundan sonrası için nasıl planların var?
Yani şu anda sezon tatilindeyiz. Hani önümüzdeki sezon için yarış tarihleri henüz belirlenmedi. Belirlendikten sonra ona göre bir plan program çizeceğiz.
Yani bu uyumlu süreç yıllarca devam eder ve biz de sizi günün birinde olimpiyatlarda görür müyüz? Mesela 2024 Paris için düşüncelerin nedir?
Ya öyle bir düşüncemiz var, bakalım hayırlısıyla.
<laughs> Adım adım diyorsun.
Evet, adım adım.
Peki yani son olarak da aynı soruyu yine sana sorayım. Yani kadınların kürekteki çıkışı, bu son dönemdeki çıkışı biraz önce hani biz kendimiz takım arkadaşımla birlikte Türkiye'de ülkemizde yaşanan olumsuzluklara karşı bir belki de anlamı olsun diye dedin ama genelde de bir şey var.
Hı hı.
Hani kadın sporunda ve kadın küreğinde, yani kadın küreği derken kadınların kürekteki son dönemdeki çıkışıyla ilgili. Bunları hani bağlayabileceğimiz bir sebep var mı sence?
Yani bağlayabildiğimiz sebep biz olabilir.
Yani kulüplerin bir etkisi, federasyonun bir katkısı, bu tip şeyler de var mı kadınlardaki özellikle bu çıkışta?
Yani aslında milli takım olarak bakarsak hani kadınların da milli takıma alınma sayısı biraz arttı. Buna istinaden hani bizim dünyada, hatta dünyadan önce de yarışlarda aldığımız başarılar herkese biraz örnek oldu. Teşvik etti arkadaşlarımızı da. Bu da çalışma azmini uyandırmış olabilir.
Evet. Peki okul süreçleri sizi nasıl etkiliyor? Kürek zor bir spor. Hani biraz da nankör bir spor. Hani sürekli antrenman yapmak gerekiyor. Bu okul süreçleri çözüldü mü? Son dönemde bir takım girişimler oldu bakanlık tarafından. Hani bir takım burs imkanları vesaire.
Hı hı.
Bu size katkı sağladı mı? Yani siz bireyselde nasıl çözdünüz bu okul işlerini?
Yani okula pek gidemiyoruz kamplardan dolayı. Gerçi bu sene online olması hani iyi oldu. Online olarak derslere girebildik kamplardan ama normalde yüz yüze olduğu zaman sadece sınavlara falan gidebiliyorduk. Bu bakanlık olayı da bana biraz geç kaldı açıkçası. Ben çünkü üniversiteyi bitirmek üzereyim.
Evet.
Ama kürekten faydalanan arkadaşlarım var. Milli Lig'den özel üniversitelere %100 burslu giren arkadaşlarım var.